Hepinize merhabalar, hoş geldiniz. Bugün senin için doğru kişi mi? Yani sizin kadersel anlamda birlikteliğiniz var mı? Bunları yorumlamak istiyorum. Bakalım. Siz gerçekten kadersel bir birliktelikte misiniz? Aldığımı kabul ettim demeyi unutmayın arkadaşlar. YouTube'dan da takip etmeyi unutmayın. YouTube sayfamız açılmıştır. Herkesi YouTube'a bekliyorum. Burada özellikle sana karşı belli bir istekleri var. Belli bir hedef doğrultusunda ilerleme isteği var bu kişinin. Ama genel anlamda bir umursamazlıklardan dolayı biten bir ilişki olduğunu, özgüven eksikliği olduğunu, özellikle seni yıprattığını, kırdığını, bu durumlarda da senin gerçekten bir atağa geçmek istediğini gördüm özellikle. Birbirinize karşı bolluk ve bereketinizi asla yitirmeyin. Çünkü kadersel anlamda gerçekten bir birlikteliğiniz var. Evet, bu kişinin isminde A harfi, R harfi ve E harfi var. İsim soyisim sende de olabilir bu. E, L ve A harfi çok net çıkmış burada. Özellikle bunu diyeceğim. Kendinize çok dikkat edin. Takip etmeyi, beğenmeyi unutmayın.